İliç'i unutma, Datça'ya sahip çık. İliç'i unutma, Datça'ya sahip çık. Datça Azganlı tarafında yap, işlet, devret modeliyle hayli büyük bir yat limanı yapılıyor. Biliyorsunuz bu inşaat kaçaktı. Ruhsat alınmadan kazılar yapıldı, inşaata başlandı. Yerel yönetimi ve yurttaşlarıyla hep beraber karşı durduk. Görüşlerimizi açıkladık. Suç duyurularında bulunduk. Uzunca bir süre yapım faaliyetlerini durdurmayı sağladık. Görüşlerimiz kısmen dikkate alındı. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ÇED onayı verildi. Tıpkı Erzincan'da İliç altın madenine verdikleri ÇED onayındaki gibi zararları bilinerek verildi bu karar. Elbette bu kararı kabul etmeyeceğiz. Her türlü meşru yoldan karşı çıkacağız. Seçilen inşaat ortasında kentin tek yeşil alanı Kent Park'ın, Ilıca Göleti'nin burnunun dibi, denize girdiğimiz Taşlık plajının önü. Bu kaçak inşaat başlamadan denizdeki balıklarıyla bilinen avlak bölgemiz. Az ötesinde mevcut atık su bertaraf tesisleri var. Doğal ve arkeolojik sit alanlarının hemen yanı. İnşaat alanı içinde korunması gereken kral mezarları yok olma tehdidi altında. Topana'da yok oldu. Bir kilometreye yakın sahil şeridi binlerce kamyon taşla, toprakla dolduruluyor. Şehrin içinde taşla yüklü kamyonların trafiği tehlike saçacak. Datça'nın deprem bölgesi olduğu unutulmuş. Doldurulmuş kıyının üstünde yayaların, araçların gezdiği, depremde çekme, çökme de tehlikesi olan rıhtım yapılacak. Deniz dibinde suyu ve havayı temizleyen, Akdeniz'i korumak için imza koyduğumuz Barcelona Sözleşmesi'ne göre kesinlikle ama kesinlikle korunması gereken deniz çayırları ve aralarında yine aynı sözleşmeye göre korunması gereken Akdeniz fokları olmak üzere daha birçok bitki ve hayvan, denizimiz, kıyılarımız hepsi ağır tehdit altında. Limanla birlikte imar planlarına aykırı olarak yakın kıyılarda da ağır kaçak yapılaşma tehditleri var. Zararları saymakla bitmiyor.
Bir avuç zenginin üç beş günlük şatafatı için gerçekler ters yüz ediliyor. Diyorlar ki yüzer iskele sistemi yapılacak ve liman çevreye zarar vermeyecek. Peki doğru mu? Hayır, değil elbette. Denizin altında bu yüzer dalga kıran ve iskelelerin bağlandığı beton tonozlar için denizin dibi, rıhtımlar için kıyılar kazılacak, bozulacak, betonlanacak. Bağlanan teknelerin çapaları denizin altındaki yaşamı yok edecek. Teknelerin atıkları çevreye yayılacak. Diyorlar ki inşaat kapasitesini ve çevreye vereceğimiz zararları azalttık. Peki doğru mu? Gerçek inşaat alanı tüm koyu mahvedecek kadar büyük. Tekne bağlama kapasitesini beş yüzlü, altı yüzlü rakamlardan iki yüz yetmişe düşürdük diyorlar. Ama kapasiteyi azalttık dedikleri çekek alanı bile seksen tekne kapasiteli. Korunması gereken Datça'nın merkezinde adeta kocaman bir tersane yapıyorlar. Aslında hazırladıkları proje dosyasında yat limanının deniz alanının boyutundan da anlaşılacağı üzere beş yüz, altı yüz, yedi yüz tekne e, kapasitesinde bir yat limanı olduğu gerçeğini de saklayamıyorlar. Bu ağır kapasite deniz ve kıyı ekosistemimize zararlı. Diyorlar ki bu yat limanı turizmi geliştirecek, yeni iş alanları açacak. Peki doğru mu? Yat limanında hepi topu elli, bilemedin altmış insan yaş- çalışacak. Tıpkı Kalamış'ta, Göcek'te, Bodrum'da, Marmaris'te olduğu gibi, önceki birçok örnekte olduğu gibi o işçiler bile muhtemelen dışarıdan gelecek. Gelen turistler oteliyle, çarşısıyla, restoranıyla, liman içindeki tesislerden yararlanacak. Datçalı esnaf yine havasını alacak, faydalanamayacak. Datçalı'ya limanın çöpünü, pisliğini temizlemek kalacak. Tıpkı Kalamış'ta, Göcek'te, Bodrum'da önceki birçok alanda olduğu gibi Datça'nın yerlisine kapılar kapanacak. Datça'nın, Datçalı'nın kıyısı, denizi elinden alınacak.
Diyorlar ki yat limanı kalkınmanın sembolüdür. Karşı çıkanlar Datça'nın turizmden pay almasına karşı çıkıyorlar. Doğru mu? Bu büyüklükte bir yat limanı doğal ve kültürel güzelliklerimizi heba edecek, yok edecek. Dolayısıyla gelecek yatçıların da giderek daha el değmemiş, daha doğal, daha bakir yerlere, başka cennetlere yelken açmasına neden olacak. Biz kaybettiğimiz cennetin cehenneme dönmesiyle baş başa kalacağız. Değer mi? Yapımı sırasında iki üç kilometre ötesindeki taş ocağından binlerce kamyon, gerçekten binlerce kamyon, belki de beş bin kamyon taş çıkartmak için dinamit patlatılacak. Su fakiri Datça'da belki su yatakları, su yolları zarar görecek. Tozlar yakın çevredeki zeytinlikleri, doğal yaşamı, şehri hep olumsuz etkileyecek. Ağır kamyon trafiği belki de kazalara yol açacak. Değer mi? Ne çabuk unuttuk buraların özel çevre koruma bölgesi olduğunu. Datça, Bozburun Yarımadası'nın tamamı çevre düzeni planlarına göre bir özel çevre koruma bölgesi. Devlet, devletin çevreyle alakalı kurumları, bakanlıkları, daireleri bu bölgeyi korumak, gelecek kuşaklara en doğal halleriyle bırakmakla yükümlü. Nedir özel çevre koruma bölgesi? Ülke ve dünya ölçeğinde ekolojik önemi olan çevre kirlenmeleri ve bozulmalarına duyarlı toprak ve su alanlarını, biyolojik çeşitliliğin, doğal kaynakların ve bunlarla ilgili kültürel kaynakların gelecek kuşaklara, çocuklarımıza ulaşmasını sağlamak üzere gerekli düzenlemelerin yapılması gereken alanlar olarak tanımlanmaktadır. Nerede? Korunan alanlarda yapılan planlara, planlara dair yönetmeliklerde. Bu haliyle Datça'nın tamamı
Kırıldığını bu sahnede göreceğiz.
koruma ilkesi.
Daha önce bütün herkes elinde kırıyordu ve insanlar topluluk
Bu haliyle Datça'nın tamamı Koruma ilkesini öne alan bir planlama yaklaşımıyla korunması ve Türkiye'nin taraf olduğu koruma amaçlı uluslararası sözleşmelerin dikkate alınması gerekmekte. Örneğin Barcelona Sözleşmesi'ne göre Akdeniz'de kıyısı olan Türkiye dahil ülkeler mesela deniz çayırlarına ya da nesli tükenmekte olan Akdeniz foklarına zarar vermeyeceklerini, yasalarını, yönetmeliklerini bu sözleşmeye uygun olarak düzenleyeceklerini beyan etmişlerdi. Özel çevre koruma bölgesini korumakla yükümlü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tıpkı üç gün önce İliç'te çöken siyonürlü dağların olduğu altın madenine ÇED olumlu kararı verdiği gibi Datça Yat Limanı içinde otuz Ocak'ta ÇED kararı verdi. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı
kırk beş tanesi hala devam ediyor.
Tüm kültürel ve doğal değerlerimizle birlikte yaşadığımız çevreyi korumayı hep gözden kaçırıyor. Rant peşinde, inşaat peşinde koşuyor. Doğal yaşam alanlarımızı yeni satılacak inşaat arsaları olarak görüyor. Yaşam alanlarımızı yap, işlet, devret mantığıyla hep zenginlere peşkeş çekiyor. Yaşama değil, davet çıkarıyor. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Projede belirtilen büyüklükte bir yat limanı, Topan Adayı, denizdeki balığı da, tehdit altındaki türlerini de, plajını da, kıyılarını da tüm ekolojik sisteme verdiği zararlarla çocuklarımızın geleceğini de bitirecektir. Bugüne kadar Datça Kaçak yat limanına karşı çıktık. Yine karşı çıkacağız. Boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Ölüme inat, yaşasın hayat.
İliç'i unutma, Datça'ya sahip çık. İliç'i unutma, Datça'ya sahip çık.
İliç'i unutma, Datça'ya sahip çık.